İyileşiyor yol boyunda zaten o Osman Paşa'yı çekemezmiş. Değil mi? Ondan daha hızlı, ondan daha çevik, şu daha akıllı olduğunu bazı gecikmiş demek.
Ha.
Savaşsın yalnız diye. Oradan Tuna'yı geçiyorlar, geliyorlar yardıma.
Tuna'yı geçiyorlar.
Tuna'yı geçiyorlar. Adi kayıkla geçmişler işte. Hatta boğulan bile olmuş. Ve savaş başlıyor.
Kaç kişi?
Onu bilemeyeceğim tam sayısını. Askeri sır biliyorsun.
Hmm.
Bölük, bir bölükmüş işte.
Bir bölük.
yüz kişi, beş yüz kişi mi, bin kişi mi onlar biliyor onu. Savaş başlıyor orada. Osman Paşa bir gün yaralanıyor.
Hı hı.
Yaralanıyor. Paşa yaralandı demiş. Askerin bir sus diyor Osman Paşa. Asker duymasın morali bozulacak. E ama en son nefere, en son askere kadar işitiyorlar. Askerin morali bozuluyor.
Hmm.
Teslim şeyini kaldırıyorlar artık. O zamana kadar Ruslar iki kere kaldırıyor. Sislimiş hava. Tuna boyu sis var.
Gözükmüyor.
Göremiyorlar. Gözleri doluk durmuş ama bir Bulgar casusu git, gidiyor, haber ediyor. Türklerin hiçbir kuvveti yok diyor. İçeride öğreniyor bütün her şeyi.
Ha. Ha.
İyi ama o esnada kardeşi Hasan horuluyor. Hasan dede demek.
Hı hı.
Onu ellerinle gömdüğünü babamın anasının kayınpederi o da geldiler anlatırmış. Hem ağlamış. Silahın ucunda değil mi?
Kasatura.
Süngü ya kasatura var.
Mızrak var. Hı hı.
Ondan bir kumsal yerde mezar kazıyor işte aşağı yukarı buralara kadar.
Hmm.
Ağlayarak gömüyor. Ne zaman artık Osman Paşa Ruslar esir alıyor, bir yerden geçerken dua ediyor. Yanında bir tılsım varmış. Burada
Hı hı. Muska var.
yazdırılmışlar onu muska. Hiçbir Rus askeri görememiş şunu. Yuvar teker, yuvar teker bir yamaydan tekerleğin çalılığa içine sokuluyor. Nasıl anlatırım? Biz burada karamık diyoruz. Bürtlen diyorlar bazı yerde.
Hı hı. Karamukları biliyorum.
Böğürtlen.
Bazı yerde pırnal diyorlar hatta.
Evet.
Kara meyveleri oluyor. Hatta onun içine sokuluyor. Asker temizlenince orada duruyor. Aç, susuz. Sonra çekiliyor. Hava şavuklanınca sabah karşı misir bozulmuş. Böyle misirleri topluyorlarmış artık.
Hı hı.
Neredeyse güz geliyor demek.
Hı hı.
Bu oluyor Eylül ayında, o da Ağustos'un sonlarında misir toplama. Ve nerede Ayşe, Fatma böyle Türk yatağı köylerinde ya.
Ha, duyarsa?
Hı hı.
Herkes gitmiştir. Çok kaçıyor. Bırakıyor evini yerini daha birkaç gün sonra başlıyor. on beş günde geliyor böyle gece gece.
Ha, geceleri geliyor.
Gecelere geliyor. Martin'le, silahından, hepsinden. İyi ama buraya geliyor. Rus artık kurtarıyor Bulgaristan'ı. Yalnız burası kalıyor.
Hmm.
Türkiye. Hülbe'den beri. Orada Hülbe'nin beri yanında tepeler vardır. Hülbe'ye giderken görmüşsünüzdür sen.
Neresi?
Hülbe.
Hülbe.
Hülbe, Plovdiv.
Filibe mi?
Filibe ya.
Ya Filibe işte Hülbe diyorlar.
Ha, Filibe. Tamam.
Ha. Oraya kadar İngilizler razı gelmiyorlar Rus'a. Orası kalacak sultan yeri. Rumeli yahut da
Hı hı.
Hı.
Türkiye'ye kalacak. Rus askeri o zaman geliyor şurada, şimdi baraj var ha.
Hı hı.
Soğukpınar Barajı, barajının kenarında tilkiler var.
Evet. Hı hı.
Tilkiler orada çadır kuruyorlar. Köyleri gezip soygunculuk yapıyorlar demek. Koyun, kuzu, dana, mına, keçi, meçi ne varsa para vermek yok.
Nesi varsa alıyorlar.
Aç. Kesik illemiş. Sıra geliyor buraya. Dedem demiş, buraya getirmişler Allah'ın izniyle. Şurada bir bağlık vardı bizim. Şimdi de yeri belli. Taşlar alırsa ama şimdi salıyor artık o zaman da. Alıyorum Martin'i. Çıkıyoruz. Şu mezarla vardı da.
Hı hı.
Orada meşale var değil mi? O zaman daha çok meşe varmış.
Hı hı.
Böyle meşenin altından geçerken ben şimdi bunu öldürmüşüm. Öldürürsek köyü yakacaklar.
Ha.
Korkutacağız demiş. Asker bu harp yapmış biliyor. Ve meşenin altından geçerken biliyor, kalın bir buda bir çekiyor Martin'den. Buda kırıyor, onun üstüne düşüyor bir yeri. Bu orada Türk askeri var. Döndürüyor askeri. Böyle gelememişler. İçinde hayvan yemişler bir şey.
Hı.
Bu yaşıyor burada. Ben de yazık bunlar. Ne zaman öldü şu bu. Onun çocuğu Mehmet dede gene. Babanın babası. O Demeke Yunanistan'da. Orada o kaleyi alıyorlar. O da gazi.
Hı.
O da savaşçı. Yedi sene Türkiye askerlik yapmış. Sallıyorlar onu. Asker arabasından, silahından, o apoletleri, altın sarısı öyle kim nasılmış. Ama büyük amcam komple üç yetim kalıyor. Mehmet dede zaten iki sene yaşıyor savaştan döndüğünün. Yedi sene bir kişi askerlik yaparsa o yıpranıyor, yıpranıyor hep. Da büyük amcam O sarı şeyleri kesiyor, o sincirleri.
Aha.
Yukarı mahalle, orta mahalle, aşağı mahalle, üç mahalleydi burası. Yukarı mahalle gelinlerine liraları takmak için veriyor.
Ha. Ay. <laughs>
O elbiseleri gene giyiyor, eskitiyor. Süngüsünden silahını Bulgar artık Bulgaristan'ı ne zaman Balkan Harbi'ni aldın, o zaman ta saha Mehmet dede saklıyorlar demek çaklılara.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın? İyi, sağ olun. Siz nasılsınız? Ha, gör gör.
Büyük amcamın çocuğu var diye Mehmet öldü Türkiye'de.
Aha.
Ondan bulduk bunları biz. Bir gün oynuyoruz.
Ha.
Üşekli, üşekleri olduğu gibi salmışlar. Onu başlandaki binbaşı mı? O zaman de Miralay adları bambaşka hatırlayamayacağım. Şimdi nenem anlattırır. Bunları hepsini denk söyleyemezdi. Cahil nenem. Ben de çocuğum. Ve geldi büyük amcam gördü bunları. Beni sizi öldürteceğim siz Bulgarlara diye. Aldı kılıcı. Hep gözünün önünde bile sedef sapladı. Vurdukça o kara taşlara yalın kaynardı.
Ha.
Hmm. Silahı aldı gene onun nereye sakladığını çok aradı bulamadı.
Sakladı onları o zaman.
Oğlum halbuki bundan tarihi eser okumuş olsa amcam şimdi azıcık evde saklayacak bir zamana kadar.
Ahmet Aga. Halbuki evet. Değerli yani. Evet.
Evet. Şimdi mesela demokrasi. Herkes torunları görecekti.
Evet.
Ama göremedi.
Köyün nasıl kurulduğunu da anlatsana Ahmet Aga. Ama